Selam arkadaşlarım. Bugün şöyle bir video çekmeye karar verdim. Sebebini de açıklayayım sizlere. Özellikle özel danışmanlıklarımda aldığım, yaptığımız çalışmalarla şunu gözlemledim arkadaşlar. İlişkiler gerçekten çok sıkıntılı süreçlerden geçiyor. Öncelikle ilişki hakkında size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. İlişki, ilk temelde kurulan ilişki bizim kendimizle kurduğumuz ilişkidir. Kendimizle kurduğumuz ilişkide, kendi içimizde, kendi öz, otantik benliğimizle dünyaya geldikten sonra vehimsel benliklerimizin, yani sahte benliklerimizin, dünyada oluşan kimliğimizle otantik kimliğimiz, öz benliğimiz arasındaki ilişki. Öncelikle değerlendirmemiz gereken nokta burası. Çünkü ilişki çerçevesi fark etmeksizin hangi sıfata tabi olursa olsun, aile olsun, arkadaş olsun, sevgili olsun, eş olsun, çocuk olsun, yani bunun için her türlü ilişkiyi alabiliriz. Bütün bu ilişkilerde, kendimiz dışındaki insanlarla kurduğumuz ilişkilerde, kendi içimizde kendimizle kurduğumuz ilişkiyi, kendimize karşı zihinsel, duygusal tutumlarımızı, inançlarımızı yansıtıyoruz aslında karşı tarafa. Ancak bunun bilincinde olmadığımız için, e, sorunu hep karşı tarafta gördüğümüz için ilişkilerimizde hep bir kısır döngünün içinde kalıyoruz. Fark edemediğimiz için de ilişkilerimizi iyileştirip sağlıklı hale getirip daha huzurlu ve mutlu beraberlikler oluşturamıyoruz. Ben de o yüzden e, konu başlığım olarak şunu seçtim. Kendimle olan ilişkim. E, kendimle olan ilişkimde neleri fark etmem gerekiyor, blokajlarım neler, kendimi desteklediğim olumlu inançlarım neler, e, kendi önüme koyduğum engeller neler. Bununla ilgili e, deva-, yani yedi tane soru çıkardım arkadaşlar. Bu yedi soruyu e, cevaplayarak, kartlara sorarak, cevaplarını alarak hepinizin içindeki o yaralı çocukların görmesi gereken, fark etmesi gereken, iyileşmesi gereken yönlerini, kendi önüne koydukları, kendimiz olabilmemiz adına kendi önümüze koyduğumuz engelleri fark edip bunların dönüşmesine, içimizdeki karanlıkların aydınlığa kavuşmasına, kalbimizdeki acıların şifalanmasına ve kendi önümüzü tıkayan her türlü negatif blokajdan arınmaya e, niyet ederek ve sizlere bu anlamda vesile olmaya, rehberlik yapmak için e, rehberlik yapmaya niyet ederek sorularımı sormaya başlıyorum. İnşallah hepimize şifa olur, karanlıklarımızı aydınlatır, e, rehber olur diye niyet ettim. Bakalım. Arkadaşlar, ilk soruma kendimle olan ilişkimdeki blokajlarımı sormuşum.
Şunun hatırlatmasını da yapmak istiyorum. Şimdi bu kolektif açılım olduğu için bütün arkadaşlarımız burada çıkan enerjiyle uyumlanmayabilir ama uyanlar illaki olacaktır. Bakalım. Kendimle olan ilişkimdeki blokajlarım. Şöyle ki kendinle çok fazla bir savaş vermişsin ciddi anlamda, zihinsel olarak. Seni o kadar yorgun düşürmüş ki bazen kendinle olan e, savaşında kazandığını düşünmüşsün. Bazen kaybetmişsin. Kazandığını zannederken kaybetmişsin. Kaybettiğini zannederken kazanmışsın. Ama kendinle olan ilişkindeki en büyük blokajın şu çıkıyor arkadaşlarım. Şu çıkıyor. Blokajımız şu çıkıyor yani. Ee, çok çetin bir zihinsel savaş verdiğimiz, bu savaşın bizi çok yorgun düşürdüğü, kendi düşüncelerimizle kendimize çok fazla zarar verdiğimiz, kendi inançlarımızla çok fazla zarar verdiğimizi anlatan kartlar geldi. Zihinsel olarak fazlasıyla kendimize dair ciddi sert yargılarımız, hükümlerimiz olduğunu görebiliyorum. Bu ilişkilerimizde de bize karşı taraftan yansır. Karşı tarafı çok sert yargılayabilirsiniz. Sürekli kendinizi koruma ihtiyacı içinde hissedebilirsiniz. Sürekli bir savaş halinde, karşı tarafla olan ilişkilerinizde de savaş halinde bulabilirsiniz kendinizi. İçinizde gerçekten bu otantik benliğinizle bir ve bütün olmak için, yani bunu kendi özünüzü açığa çıkarmak için isteğiniz ve muradınız olduğunu da görüyorum. Dengeli bir ilişki kurmayı da istiyorsunuz. Ama dediğim gibi kendinizle olan ilişkide sevgiden ziyade, kendinizi sevmekten ziyade kendinizle çok fazla kavganız olduğu için bu içsel huzura da ulaşamadığınızı görüyorum. Bu duruma en çok engel olan şey neymiş? Şöyle son anda aklıma geldi. Şuradan bir kart çekmek istedim. Yani bu savaş neyle ilgili veriliyormuş acaba? Bu savaşın konusu neymiş? Aşılamayan ve içeride derin yaralar açan, sizi olduğunuz yerde sabit kılan, kendinize yaklaşmanıza engel olan, kendi önünüzde kendinizi ne ile engelliyormuşsunuz bakalım. Bağlantı kurmak, geçiş, uzlaşma, köprü, köprü olmak, iki durum arasında denge. Evet, dengeyi de <laughs> arzuladığınız çıkmıştı. İki kişi, yani bu kartı e, okuyorum ancak arkadaşlar kendinizle olan ilişkiniz adına yorumlamanızı ve o şekilde dikkat almanızı rica ediyorum. Bir başkası söz konusu değil. Burada kendinizle olan ilişkinizdeki açığa çıkması gereken savaş verdiğiniz konu neymiş bakalım. Kendi özünüzle bağ kurmak istiyorsunuz. E, kendi özünüze bir yol bulmak istiyorsunuz. Ancak bu yolu bir türlü bulamıyorsunuz. Savaşmaktan e, kendi özünüze giden e, sevginin yolunu göremez ve hissedemez hale geldiğinizi söyleyebilirim.
Aradaki engellerin aşılmasını ve yeni bir e, geçişin mümkün olmasını temsil eder. Yani e, gerçekten özünüzle bir bağ kurmayı ve içsel huzuru yakalamayı murad ediyorsunuz. İki dünya arasında geçiş gibi spiritüel anlamlarda taşıyabilir. Ruhsal olarak kendi ruhunuzla bağlantı kurmak istiyorsunuz ve e, tam olarak böyle bir süreçte bu amaca ulaşmanın savaşını da veriyor olabilirsiniz içinizde. E, Kopmuş bağlar yeniden kurulabilir, farklı görüşler arasında anlaşma sağlanabilir, aradaki mesafe kapanıyor, sen ya da e, biri diğerine doğrudan adım atıyor olabilir. Yani aslında şu şöyle demek istiyor. E, savaşı bırakıp kendinize bir adım atma isteğinizin ve arzunuzun bu anlamda yumuşadığınızı anlatan e, bir kart geldi. Yani şuradaki sıkıntılı durum arkadaşlar, şükürler olsun ki e, içinizdeki savaşın sona erebileceğini anlatan bir kart geldi. Ancak ben şöyle söyleyebilirim. Şimdi dünyevi boyuttaki sürecimizle ilgili küçük arkana kartlarından gelen bu kılıç serisinden gelen kartlar özellikle dördüncü kılıç dörtlüsünü vermesi şu anlamı da taşıyor. Önümüzde bununla ilgili mücadele edeceğimiz bir süreç daha var. Çünkü Kılıç Kralı'yla tamamlanır kılıç serisi ve Kılıç Kralı'na gelene kadar önünüzde zorlu bir sürecin daha olduğunu anlatıyor. Yani bir adım atmaya başlamışsınız kendinize doğru, içinize yönelmişsiniz. Ancak bu bir sürece tabi olacaktır. Bunun bilincinde de olmanızı tavsiye ederim. Hemen olacak bir şey değil. Emek isteyen bir şey. Anlayış, öz saygı, öz sevgi, öz şefkat gerektiren bir durum. O yüzden ben bu süreçte kendinize karşı kendinizi yargılamadan, kendinizi sert eleştiri, kendinize karşı sert eleştirilerde bulunmadan, özellikle içinizdeki çocuğu fark ederek, o aslında sizin ruhunuz, onu fark edip algılayarak, onun ne hissettiğini, neye ihtiyaç duyduğunu, onun duygusal ihtiyaçlarını fark ederek bu sürecinizi kolaylaştırabilirsiniz. Bir çocuk gibi düşünün ruhunuzu, kalbinizi, o içindeki çocuğunuzu, gerçekte de öyle zaten. Onun duygusal ihtiyaçlarının farkına varmaya çalışın. Ona şefkat ve anlayış gösterin. Ona dediğim aslında sizsiniz. Kendinize şefkat, anlayış gösterin ve e, duygusal ihtiyaçlarınızın, ruhunuzun neyi arzu ettiğinin farkına varmaya çalışın arkadaşlar. Bu sürecinizi yumuşatabilir. Zaten bu geçişi kolaylaştıran, kolay, kolaylaşacağını anlatan, e, güzel gelişmelerin olacağını da anlatan e, farklı bir bilinç boyutuna da ulaşacağınızı gösteren kartlarda geldi. Güzel bir fırsat önünüzde duruyor diyebilirim. Kendinizle ilgili destekleyici olumlu inançlarınızı sordum.
Ee, şöyle ki aslında kendinizle ne kadar çetin bir mücadele verdiğinizi ve e, bu savaşın sizi ne kadar yorup kaybettirdiğini ve üzdüğünün farkına varmışsınız. Ee, zamana ihtiyacınız olduğunun da farkındasınız. Ve e, bir şeyler yapmanız gerektiğini de biliyorsunuz. Ama o noktada e, o kadar yorgun düşmüşsünüz ki arkadaşlar. Sizin enerjinizi bu zihninizde verdiğiniz, kendinizle ilgili verdiğiniz, daha doğrusu kendi egonuzla diyebilirim. E, Kılıç serisi bize ego, egodan da e, bahseder. Yani kendi egonuzla verdiğiniz savaşta e, ciddi anlamda ayaktasınız ama yorgun düşmüşsünüz. Ve bir umutsuzluğa kapılmışsınız. Aslında size doğan bir fırsat var. İlahi sistemin farkına varmanız gerekenlerin e, farkına varabileceğiniz, hatta e, siz şu an somut olarak fark etmeseniz bile siz, size sunduğu fırsatlar var. Ve siz kendinizle olan ilişkinizde e, aslında tamamen yıkıcı olmadığınızın ve olumlu taraflarınızın da farkındasınız ama bu zihinsel yorgunluk şu an zihinsel bir körlüğe de sebep olduğu için bu durumu tam algılayamıyorsunuz ve sıkışmış bir enerjide hissediyorsunuz kendinizi arkadaşlar. Bu sizi olduğunuz yerde sabit tutuyor, e, durağan, sıkışık bir enerjinin içine sokuyor. Buradaki gelen kartlarımın size tavsiyesinden bir tanesi, e, size tavsiye olarak söyleyebileceğim arkadaşlar. Sabırlı olun, e, acele kararlar vermeyin. Sabrınızın sonunun selamet olduğunu anlatan da güzel, artık somutta da bu ilişkinizi düzeltebileceğinizi anlatan e, güzel bir kart geldi. E, burada da e, özellikle ağır baskın gelen tema, e, sakin kalmanız gerektiği, sabırlı olmanız gerektiği, bekleme enerjisine girmeden, kendi özünüzde, merkezinizde kalmaya çalışarak biraz da e, bakış açınızı değiştirmeniz gerektiğini anlatan güzel bir kart geldi. Üçüncü soruma geçiyorum arkadaşlar. Kendimle ilgili olumsuz inançlarım nelerdir diye sormuşum. Aslında şöyle, kendinizi bile henüz tanımadığınızı, kendinize karşı da bir yabancı olduğunuzu hissediyorsunuz. Kendi bilinmezliğinizin farkındasınız yani. Ve kendinize karşı dürüst olmadığınız yerleri de fark edebiliyorsunuz. Kendi içinizde gerçekten o içinizdeki çocuğu açığa çıkartıp onunla mutlu bir ilişki kurmayı istediğinizin de farkındasınız. Kendinize karşı çok sert kararlar ve katı olduğunuzun da farkındasınız. Bunların farkında olmanız güzel arkadaşlar. Çünkü neyi dönüştürmeniz gerektiğini de aslında biliyorsunuz. Bir takım farkındalıklara ulaşmışsınız. Bir takım net kararlar alıyorsunuz kendinizle ilgili, kendinizle kurduğunuz ilişkiyle ilgili. Ancak şöyle bir enerjiniz var. Nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bu iyileşmeyi nasıl gerçekleştireceğinizi bilmiyorsunuz. Kendinize karşı dürüst olmakta biraz zorlanıyorsunuz diyebilirim. Dördüncü sorumda arkadaşlar şunu sormuşum. Kendimle olan ilişkimde neyi öğrenmem gerekiyor demişim. Güzel bir soru. Şunu öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> Öncelikle farkına varmanız gereken şey arkadaşlar, dışarıdan müdahalelere çok açıksınız. Siz kendi alanınızı korumuyorsunuz ve size yapılan saygısızlıklar sizin kendinizle olan ilişkinizi gerçekten çok olumsuz etkiliyor ve sizin kendinizle savaşmanıza sebep oluyor. Yani bu sosyal çevreniz sizin üzerinizde gerçekten olumsuz etki yaratıyor. Ailede diyebilirim arkadaşlar. Ailenizle olan ilişkilerinizde, arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde sınırlarınızı çizemiyorsunuz. Hayır diyemiyorsunuz. E, kendi içinizdeki gerçek kimliğinizi ortaya koyma cesareti gösteremiyorsunuz. Bu sizi biraz içinize kapatıyor. Yani kendinize bile itiraf edemediğiniz şeyler olabiliyor. Bunu dışarıya yansıtmakta da zorlanıyorsunuz. Aslında dışarıyla olan ilişkinizde içinizde başka şeyleri isterken, örnek veriyorum, bir arkadaşınız sizi bir yere çağırdı. O an gerçekten de orada olmak istemiyorsunuz. Arkadaşınızı sevmediğiniz için de değil ama o an orada olmak istemiyorsunuz. Arkadaşınıza hayır demek istiyorsunuz ama e, hayır diyemiyorsunuz. Ya da biri sizden bir iyilik istiyor. Onun için bir şeyler yapmanızı istiyor. Sizin kendiniz için yapmanız gereken şeyler varken ya da kendinize zaman ayırmanız gereken şeyler varken siz karşınızdaki kişiye hayır diyemiyorsunuz arkadaşlar. Kendi değerinizin farkında değilsiniz aslında. Ee, öz değerinizin ve öz saygınlığınızın bilincinde değilsiniz. Ee, burada sınır koymayı ve hayır demeyi öğrenmeniz gerektiğini anlatan e, kartlar geldi arkadaşlar. Kendinizle olan ilişkide özellikle öğrenmeniz gereken şey dışarıdan sizin içinize sızan, sizin kendinizle savaş vermenize sebep olan etrafınızdaki toksik insanların farkına varıp bunlarla aranıza gerçekten sağlıklı mesafeleri koymanız gerekiyormuş. Bunun farkına varmanız gerekiyormuş. Bakalım hayat hikayemde neyden özgürleşmem gerekiyor? Kararsızlıklardan, korkulardan özgürleşmeniz gerekiyor. Ve e, Cesur olmayı öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir de e, şunun bilincine varmanız gerekiyor ki e, karma yasasının bilincine varmanız gerekiyor. Yani bilinçaltınızı fark etmeniz gerekiyor. Yani bu hayat serüveninizde sizin öğrenmeniz gereken şeyler arkadaşlar. E, bu dünya boyutundaki, size nasıl örnek vereyim? Şöyle örnek vereyim. Bizim bir bilinç düzeyimiz vardır. Bunu uyanık halimiz diyebilirim. Bir de bilinçaltımız vardır. Bilinçaltı da uykudaki halimiz diyebilirim. Hani nasıl uykudayken biz kendimizi bilmeyiz ama uyanıkken kendimizi biliriz. Bilinçaltımızda bizim kendimizle olan ilişkimizde, özümüzle olan bağımızın önünde engeller ve blokaj oluşturan şeylerin farkında olmadığımız, bilinçaltımız bizim karanlık boyutumuz arkadaşlar. Gece alem, gece gibi düşünebilirsiniz. Işıksız bir geceyi düşünün. Gökyüzünde yıldızlar da yok, ay da yok. O şekilde de hayal edebilirsiniz. Bilinç düzeyde güneşin doğup da aydınlattığı dünya, dünya gibi düşünün. Ee, bu ikisini bir e, dengeye getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu ikisi arasında bir bütünlük kurmanız gerekiyor. Hayat yolculuğunda öğrenmeniz gereken şey bilinçaltınızla bilinç düzeyinizi e, birbiriyle ne kadar uyumlu veya tezat olduğunun farkına varmanız gerekiyor. Aslında bizim hayatımızı ve deneyimlerimizi yöneten, yönlendiren ve tezahür ettiren şey bizim bilinçaltımızdaki inançlarımız, düşüncelerimiz ve duygularımızdır arkadaşlar. Biz e, bilinçaltımızda neye inanıyorsak onu beslediğimiz duygu, eğer ki o inanca paralel, yani inancı, o inancı destekleyen, inanç olumsuz olabilir. O inancı destekleyen duygu ve düşünceleri inançla bir araya getirdiğimizde bilinçaltımızdaki inancımızı e, açığa çıkartıp, e, tezahür ettirip, somutlaştırıp deneyim olarak yaşıyoruz. Yani burada hayat yolculuğunuzda öğrenmeniz gereken şey, ben gerçekten ne istiyorum, bilinç düzeyimde farkında olduğum e, alanda neyin farkındayım, ne istediğimin farkındayım. Peki ya bilinçaltımdaki gerçeklik nedir? Bununla ne kadar uyumlu, ne kadar dengeli? Yani aslında hayat yolculuğunuzda öğrenmeniz gereken şey, bilinçaltına ektiğiniz tohumlar dünya deneyimi olarak karşınıza çıkıyor. Siz gerçekte ne istiyorsunuz ancak bilinçaltınızda neye inanıyorsunuz? Bu ikisini e, fark edip hizalamanız gerektiği için e, hayatta e, bu dünyada var olup böyle bir e, dünya deneyiminin, hayat deneyiminin içinde olduğunuzu anlatan kartlar geldi arkadaşlar. Dışarıyla olan ilişkimde kendim olmama engel olan sebeplerim neymiş diye sordum.
Dışarıyla olan ilişkinizde e, şuna odaklısınız arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce e, kendinizle, e, kendi hayat deneyiminiz, deneyiminiz veya atalardan getirdiğiniz bir takım olumsuz düşünce, inançlarla ve çevrenizin sizin hakkınızda özellikle sizi itham ettiği olumsuz düşüncelerle kendi içinizde e, ciddi anlamda yara almışsınız. E, ve duygularınızı gerçekten e, o yaralı kalbinizi e, sadece korumaya odaklandığınız ve çevrenizle olan ilişkinizde de bunun mücadelesini verdiğinizi görüyorum. Çok fazla dışarıda e, mücadele veriyorsunuz. E, itibar sizin için çok önemli görünüyor burada. Saygınlığınızı, itibarınızı, e, var olduğunuz kimliğinizi diyeyim açıkçası. Kim olarak varsanız ve var kabul ediyor, ediliyorsanız e, bunu korumak sizin temel amacınız gibi görünüyor. Aslında o içerideki otantik kimliğinizi açığa çıkarmak istiyorsunuz ama bunu kendinize itiraf da ediyorsunuz. Ama bu size çok uzak görünüyor arkadaşlar. Yani burada e, temel olarak şunu söyleyebilirim. E, kendi gerçek kimliğiniz değil de e, toplumun size biçtiği kimlik, anne baba, çevreniz, arkadaşlarınız sizi kim olarak görüyorlarsa siz o kimliğe tutunmayı tercih ettiğiniz için bu sizin gerçekte kim olduğunuzu e, ortaya çıkarmanıza engel oluyor. Yani o gerçek olmayan, özünüzü yansıtmayan kimliğinize çok fazla sarılıyorsunuz. E, bu noktada da dünya hayatınızdaki sahip olduğunuz kimliğiniz sizin için çok ön plana çıkıyor ve onu korumak için gerçek kendinizi açığa çıkarmaktan çekiniyorsunuz diyebilirim. Peki, ilahi sistemin size tavsiyesi neymiş? Diyor ki, şu zihnindeki çatışmaya artık bir son ver diyor. Kendi içindeki güzelliğinin, muhteşemliğinin farkına var diyor. Ve bu hayatta ne olursa olsun şunun farkına varmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu hayat sizin. Farkında olarak ya da olmayarak hayatınızla ilgili yaşadığınız bütün deneyimleri aslında sizin kendinizin seçtiğinizi ve bunun farkına vararak kendi hayatınızın sorumluluğunu almanız gerektiğini, ne yaşadıysanız aslında bunun ister manipüle olarak ister manipüle olmayarak sonuçta size ait bir karar olduğunu ve bunu değiştirmenin de sizin elinizde olduğunu, bunu dengeleyebileceğinizi de anlatan güzel kartlar geldi arkadaşlar.
Bakalım sizler için e, ilahi sistemin mesajlarını, mesajlarından almak istiyorum. Bakalım ilahi sistem kendinizle olan ilişkinizi dönüştürüp iyileştirip kendinizle bütünleşebilmeniz için size ne tavsiye vermek istermiş? E, vücuduna bakma zamanı gelmiş. Yani bedeninize e, kararlı bir şekilde egzersiz yaparak e, iyi bakarsanız bunun sizin ruhunuza da iyi geleceğini ve hayatınıza fazlasıyla neşe getireceğini, fiziksel sağlığınızın ruh sağlığınızı büyük ölçüde etkilediğini, o yüzden ruhunuzla bağ kurabilmenin yollarından bir tanesinin de e, fiziksel, bedensel sağlığınız olduğunu anlatan bir kart geldi arkadaşlar. Bakalım başka ne demek istermiş ilahi sistem size? Eğer vermeniz gereken karar gecikirse endişeler, ego, yanlış inançlar ve başkalarının düşünceleri ruhunuza sızmaya başlayacak. Yani aslında şunu da demek istiyor. Artık kurban psikolojisinden çıkıp kendi hayatınızın farkına varın. Size ait bir hayatınız olduğunun bilincine varın ve bu hayatı yaşamak için özgür iradeyle yaratıldığınızın da bilincine varın ve artık kendi hayatınıza sahip çıkarak, iyi ya da kötü verdiğiniz kararların arkasında durarak, yanlışlarınıza, günahlarınıza, sevaplarınıza, bütün tercihlerinize sahip çıkıp onları onlardan ders alarak, onurlandırarak artık e, net bir duruş sergilemeniz gerektiğini anlatan bir kart geldi. Başka ne demek istermiş ilahi sistem size? Etrafınızı sevdiğiniz insanlarla çevreleyin ve bunun size güç vermesine izin verin. Toksik ilişkiler çıkmıştı arkadaşlar. Yani sıfatları her ne olursa olsun sizin iç huzurunuzu bozan etrafınızdaki toksik insanlardan uzaklaşıp gerçekten size kendinizi iyi hissettiren, sizin varlığınıza, varoluşunuza saygı duyup değer veren, sizi siz olduğunuz için sevebilen insanlarla daha yakın etkileşim içinde olmanızın sizin ruhunuzla ve o içinizdeki çocukla, otantik kimliğinizle, gerçek benliğinizle bağ kurmanıza e, destek olacağını anlatan güzel bir kart geldi. Bir de meleklerden seçmek istedim arkadaşlar. Bakalım melekler size, bizlere ne tavsiye etmek istermiş.
Şöyle bir kart çektim. Evet, diyor ki zamana bırak. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver. Ee, iyileşeceksin ama biraz daha zamana ihtiyacın var. İlahi zamanlamaya güvenmeni, e, güvenmen gerektiğini anlatan güzel bir melek mesajı geldi. Arkadaşlar, dediğim gibi e, ilişkiler aslında bize aynalık yapar. Kendi içimizde kendimize dair geliştirdiğimiz toksik, bize zarar veren ve özümüzle bağ kurmamıza engel olan duygu, düşünce, zihinsel tutumlarımızı ve inançlarımızı fark etmemiz, fark edebilmemiz için ilişkiler bize aynalık tutar. Bu noktada e, kendimizle olan ilişkimizi fark edebilmemiz için, sıkıntılı yönlerimizi fark edebilmemiz için size pusula niteliğinde kullanabileceğiniz bir hap bilgi veriyorum arkadaşlar. Özellikle şöyle düşünün. Bir ilişki yaşadığınızda özellikle tetikleniyorsanız, sağlıklı bir duygu durumunda kalmayıp duygularınız hararetlenip yükseliyorsa, bu pozitif anlamda da olabilir, negatif anlamda da olabilir. Bu e, duyguların fazla uç noktaya gitmesi ve dengeden şaşması bizim tetiklendiğimiz anlamına geliyor ve e, bu tetiklenme de bizim içimizde dönüştürmemiz gereken bir gerçeklik olduğunu anlatır bize. Bir ilişki deneyimlediğimizde o ilişkide e, bizi zorlayan duygu durumu her neyse ve o durumun içerisinde karşı tarafı neyle yargılıyorsak, neyle eleştiriyorsak, neyle suçluyorsak şunu fark etmemiz gerekiyor. Aslında aynı şeyi biz kendimizle kurduğumuz ilişkide kendimize karşı yapıyoruz arkadaşlar. Ve biz orayı düzeltmeden, kendimizle olan ilişkimizde o noktayı düzeltmeden e, karşı tarafla sağlıklı bir ilişki kuramayız. Şöyle düşünün. Aynanın karşısına geçtiniz. Baktınız ki saçınız bozuk, makyajınız bozulmuş ya da ne bileyim sakalınız karışmış. Aynayı mı düzeltirsiniz yoksa kendinizi mi düzeltmeyi tercih edersiniz? İlişkiler de aynen bu şekilde bize aynalık yapıyor arkadaşlar. Aynada gördüğümüz şey bizim dönüp kendimize bakıp kendimizi düzeltmemiz içindir. O yüzden aynalara takılı kalmayın. Aynalara kızmayın. Aynalar bize kendimizi yansıtmak için birer araç, elçi diyebilirim. O yüzden mümkün olabildiğince eğer ki gerçek anlamda bizi doyuma ulaştıran, her anlamda, her boyutta tatminliğe ulaştıran ilişkiler deneyimlemek istiyorsak kendimizi yargılamadan, kendimize kızmadan, kendimizle olan ilişkimizin farkına varıp bunu dönüştürüp iyileştirmemiz gerekiyor. Sağlıklı ilişkiler kurabilmemiz ancak bu zaman mümkün oluyor. Ve biz kendimizle olan ilişkimizi iyileştirdiğimizde, aynaya baktığımızda aynadaki güzelliğimizi göreceğiz. Yansımamız, gördüğümüz güzellik bizi mutlu edecek ve huzurlu kılacak.
Ve e, tam da bu dönüşümü gerçekleştirdikten sonra gerçekten mutlu ilişkiler, huzurlu ilişkiler deneyimleyebiliriz arkadaşlar. Bunların bilincinde olarak ilişkilerimizde bu bilgileri göz önünde tutarak e, neyi değiştirmeniz gerektiği konusunda kendinize yönelmeniz gerektiğinin farkına varmanızı umut ediyorum canlarım. E, umuyorum ki ihtiyacı olan herkese şifa olması niyetiyle, içindeki karanlığa ışık tutması niyeti, ışık tutmasını niyet ediyorum ve e, gerçekten buradaki bilgiyi kavrayıp içselleştirerek, yaşam şekline dönüştürerek, hayatının akışındaki engelleri kaldırıp, iyileştirip, hayatla huzurlu ve mutlu bir bağ kurabilmenize vesile olmasını diliyorum. Ve öyle de oldu diyorum inşallah, şükürler olsun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgi ve ışıkla kalın. Başka bir videomda görüşmek üzere. Ha bu arada şunu da ilave etmek istiyorum. Son dakika aklıma geldi. Ee, eğer ki kafanıza takılan sorular, e, için içinden çıkamadığınız mevzular, konular varsa arkadaşlar yorumlarda e, aydınlatmak istediğiniz konuları, merak ettiğiniz durumları yazarak e, bana geri dönüş yaparsanız ben de sizler için e, konuları belirleyip, hangi konularda sıkıntı yaşadığınızı belirleyip o konularla ilgili e, doğru sorular belirleyip sizlere böyle daha e, ihtiyaç duyduğunuz e, videolar çekebilirim. Teşekkür ederim. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.